Selamünaleyküm arkadaşlar. Valheim'de yeni bölümdeyiz. Bu bölümde bataklığa gideceğiz ve bataklığın ucunda gördüğümüz ağaçtan yay parçası, yay yapabileceğimiz bir malzemeleri toplamaya çalışacağız. Yemeklerimizi yiyelim. Zırhlarımızı giyelim. Evet, ateşli ok, çakmak taşı ok alalım şunu. Kalayımız olmadığından temrenli ok yapamıyoruz. Aslında kalayı toplamamız da varmış gerçi kalayı da. Yapalım mı lan? Hadi yapalım. Azıcık. Şunu alalım. Şunu alalım. Evet, şu iki taneyi de yapalım da. Evet, şimdi tunç temenni ok. Ne gerekiyor? 8 ağaç, 2 şey. Şundan al hepsini, uğraşıp durma. Evet, tunç temenni ok yapalım. Yanınızda bulunsun. Evet. Şunları geri bırakalım. Şu bakırı bırak abi sen geriye. Şunu da bırak. Evet, 40 tane tunç temelli okumuz var. Sanırım yeter şimdilik. Şimdi biz gene şunu koyalım. Oraya gittiğimizde içeri girecek olursak bataklığa şunları iyice kullanacağız. Özellikle zehiri. Şimdi gidelim bakalım. Hangisi bataklıktı? Şunu da yaptım ben. Bir tane daha kadim olana direkt gidelim diye. Bu bataklık o kadim olana gidiyor. Geçelim bakalım. Ama dur, üstümüzde odun olması lazım. Oraya atölye kurmamız lazım. Çünkü şöyle söyleyeyim. Şuradaki şeyleri kullan, şu parlayan şeyleri kazacağız arkadaşlar. Oraya çıkmak için tahta yapmamız lazım. Biz üstümüze o yüzden odun almamız lazım. Gidelim o odunlardan alalım.
Bu yetmeyebilir. Varsa başka. Ha, şunu bırak. Şunu al. O yandaki tabelayı da şeylerin ismini unutursam diye yazdım. Ne olur ne olmaz. Şimdi kılıcımızı alalım elimize. Oraya yüzülüyor mu? Oh. Yanına gelince şöyle biraz duralım. Yanına gelince ayakta durulabiliyor mu? Bir yer var mı acaba? Çok derin, buradan bunu yapamayacağız. En iyisi geri gidelim. Oraya gidelim. Boğulabiliriz. Geldiğimiz, durduğumuz kaya nerede? Şurada. Evet, şurada biraz enerjimiz toplansın. Biraz gelelim. Geri yüzelim hadi. Hayaller suya düştü arkadaşlar. Şuraya gideceğiz artık o zaman. Ama şuradaki şeyleri vurmamız lazım. Şu sülük nerede? Ya dur lan, çıkar şunu vur. Adam suyun içinden gitti lan. Kaç kaç kaç.
Neyse, sülüklerle uğraşmayalım. Mezar arayacağız arkadaş. Şu mezar arıyoruz. Bakalım mezar var mı? Çok güçlü vuruyorlar. İskeletlerde bir şey yok da. O da okçuymuş. Oh, suyun içinde olduğundan vuramıyoruz. Herhalde bizi görmeden attığımız zaman vuruyoruz. Tek atıyoruz. Neredeyse baştan sona geçtik ama mezar falan yok yani.
Kara ormana mı geldik? İskelet mezar bulduk burada. Kaç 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 kaç. Artık kaçmaya gerek yok. Zehirin etkisi bize bulaşmıyor arkadaşlar. Balçık bombası yapabiliyormuşuz. Şuraya gelelim. M. İskelet mağara. İyi de daha ilerisi yok. Şunları bari alabileydik. Bari kadim kabuk falan alak şuralardan.
Daha ilerisi yok arkadaşlar. Su.
Babası.
Efendim.
Amine'ye bak.
Ay benim güzel kızıma. Ay benim cici kızım benim bu. Çok güzel olmuş. Maşallah kızımın güzelliğine. Maşallah biriciğime. Fıstık kızım benim çok güzel olmuş. Hadi namaz mı kılacaksın sen böyle anneyle?
Evet.
Hadi bakalım namaz kılın gelin, tamam mı? Hadi bak. Maşallah kızıma. Şimdi şuraya bir köprü gibi bir şey yapabilir miyiz ki ya? Şunları almamız lazım. Şimdi sülük doldu burası.
Baba, dede, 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 dede,
Efendim. Efendim.
baba,
Efendim kızım.
hadi otur.
Saniye şunu alır mısın lütfen?
Baba, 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 dede, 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 anne, baba, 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 dede, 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 dede,
Evet. Hatta direkt şöyle mi yapsaydık ya? Efendim.
Saniye.
Gel. Gel.
Ömer Sait Allah aşkına ya.
Gel. Ne istiyorsun? Klavye başı. Hadi gidelim. Babanın işi var, tamam mı? Babanın işi.
Eyvah eyvah, bunlar beni yer. Kaç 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 kaç. Evet.
Geldi yine bu.
Şimdi yo 6 ile. 6 bunu kazacak mı acaba? Ha, bu... Kızım lütfen. Şeyi de görmedim sanmayın. Arkadaşlar bir ara veriyoruz.
Zehra hadi. Hadi gidelim.
Aradan sonra devam edeceğiz.